Evet arkadaşlar, ben Furkan. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. 7 ay aradan sonra Sevişilecek Yerler 2 ile karşınızdayım. Yeah. <laughs> Okullar yeni açıldı. Herkesin kanı kaynıyor. Hava çok güzel. Soğuklar gelmeden önce sağda solda sevişmek istiyorsanız bu video tam size göre. İlk videoma gelen işte abi burada seviştik, inanılmazdı, iyi ki buraya gösterdin, beynimi parçaladın burayı göstererek, zihnim genişledi gibi kelimeler yapıldı. Çok mutlu oluyorum bunları gördükçe. Yani ben sizler için varım. Siz sevişin ki ben olayım. <laughs> Sizler için birkaç güzel yer sıraladım. Hepsi bölümün yanlarında olmasına dikkat ettim. Çünkü okul yeni açıldığı için çoğu insanın vakti olmayabilir. Ders aralarında hazır eli çabuk olanlar için ideal yerlerim var. Risk severler için güzel yerlerim var. Ve bir tane de sürpriz bir yerim var. Hazırsanız videoya başlayalım. Evet, burası fizik çimleri. Okula ilk geldiğimde rektörlüğün önündeymiştim taksiyle. Körpe bir gençtim. Ama şimdi bak ne haldeyim. 3 sene geçti. Yaptığımız hareketlere bak. Yani sevişecek yerler 2 çekiyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Beni okuldan atmamaları için her gün dua ediyorum ya. <laughs> Akdeniz'de bir tane çocuk çekmiş. Arkadaşım Atilla. Çocuk bir sürü şikayet almış. Beni sakın şikayet falan etmeyin ha. Ben sizler için çalışıyorum. Dostlar yapmayın ya. Neyse. Şimdi fiziğin oraya gideceğiz. Fiziğin oradan çok tuhaf bir yer keşfettik. Birazcık riskli, insanların ders çalıştığı bir yer. Ama dersten sıkılıp hani iki kafa dağıtayım demek istiyorsan buraya gelebilirsin. Burayı herkes bilir. Yani Atatürk heykeli, fizik çimleri. Oraya geleceksin. <laughs> Buradan yürüyeceksin falan. Selam. <laughs> Ne oluyor oğlum? Ünlü tribine girdik amına koyayım. <laughs> Fizik kantinine gelmeden sağdan döndün. Bak burada yapraklar inanılmaz güzel dökülmüş. Tam sevişme mevsimleri biliyor musun? Yani çoğumuz da yaz aylarında doğduğumuzu düşünürsek belli ki bizim babalarımız da bu ayda sevişmiş. Bak millet şurada ders çalışıyor. Biz ama aklımız derste değil. Şuradan giriyoruz. Evet, ilk yerimize geldik. İlk videoda bu yerlere girmemiştim ama şimdi gireceğim. Dikkat et kayma. Biraz toprak kayma riski var. Ama gelip incelediğimizde, yani gözlüğümü çıkarıp bakmak istiyorum. Biraz analiz yapalım. Yani belli bir saatten sonra burası zaten bomboş olacak. Ki yani şu saçmalığa bakın. Oha. Bahadır gelsene. Burada bir tane daha bölme var. Yani arkadaşınızla geldiniz mesela. Biri orada, biri burada. Olabilir. Olabilir. Gizli orjiler dönebilir. Bazı toplulukların orji yaptığı iddia ediliyor zaten. Belki o yerlerden birisi burası. Nereden bileceğim? Şuraya bak. Şu katı bomboş yapmışlar yani hiç insan yok.
Yani buralar boş. Gecenin bir vakti belki bir iki insan gelir de o da çok önemli değil. Anlayışla karşılarlar. Oh, süper bir yer burası ya. Burayı kesin kullanacağım ya. Bura bayağı iyi. Buraya da şurada takılabiliriz. Sevin, sevişelim. Sevişmeyelim de sevişin. Biraz tuhaf oldu. <laughs> Tamam, ilk yerimiz burasıydı. Şimdi buradan çıkalım. Dur. Şimdi buradan çıktık. Yani seviştin, git kantinden kahveni iç. Çayını, sigaranı iç. Keyfine bak, sonra ders çalış. Kafanı zaten boşaltmışsın. Daha ne abi, okulun tüm imkanlarından yararlanmak lazım ya. Bu insanlar sevişecek. Ne olursa olsun sevişeceğiz. Şimdi fizik bölümünden çıktık. Matematik bölümünün arkasına doğru gideceğiz. Yani buraya kestirme nereden ulaşabilirsin? Kütüphanenin oradan çıktın. Sağ sağa yaptın. İki sağ. Unutma. Şimdi biraz yürüyeceğiz. Ya manzarası süper. Bayılıyorum bu okula ya. Vallahi. Şu an biraz kalabalık, insanlar gelmiş. Yani güzel oldu ya. İnsansız okul çok iyi olmuyor. Matematik kantinin arkası. Burada da insanlar sürekli ders çalışıyor ya. Biraz ders çalışmayın kardeşim. Yani insan insan insanla vardır diye bir söz vardır. John Locke'un. John Locke muydu ya? Homo homini lupus. İnsan insanın kurdudur. Ne demek bu? Birbirimizi yiyelim. Birbirimizden beslenelim anlamında. Neyse, sağ yaptık. Bir daha sağ yaptık. Şimdi bak. Buralar inanılmaz yerler. Burayı okulla kimse bilmiyor bak. İnsan var mı? Yok. Camlara bak. Kimse yok. Burada herkesin gözünün önünde ya. Kimse bilmiyor burayı. Matematikle beşeri bilim arasında bir yer burası. Cennet gibi bir yer. Geldik buradan. Birkaç basamak çıktıktan sonra bir bakıyoruz. Seks mahzeni var. Evet, seksten ODTÜ'nün bilinmeyen seks tünelleri. Eşanjör odasıymış. Kamera yok. Tuhaf bir ses geliyor. Bir gaz sızıntısı var. Biraz rutubet kokuyor. Ama bak kilitler yani örümcek bağlamış. Demek ki yıllardır buraya kimse gelmemiş. Ve insan atığı da yok burada. Yani benim için buranın konforu bayağı yüksek. Riski çok az. Ulaşılabilirliği çok kolay. Yani burası favori yerlerden biri olabilir. Ama yani herkes burayı kullanırsa olmaz. O yüzden sizler için farklı yer çekeceğim. Ama burayı çok sevdim. Ama bu rutubet kokusu hoşuma gitmedi ya. Neyse. Burası çok güzel bir yerdi. Matematik eşanjör odası. Şimdi buradan çıktık. Belki bura doludur. Ve uzaklaşmak da istemiyorsun çünkü böyle kanın kaynamış artık patlamaya hazır bir bomba gibisin. Geldim böyle. Hemen fazla uzaklaşmana gerek yok. Burası değilmiş ki. Burası değilmiş. Ben şurası sanıyorum. <laughs> Biraz daha gideceğiz.
Yani okulun en sevişken bölümleri aslında sosyal beşeri bilimler ve mimarlık fakültesi. İkisinin kesişimi bir yere gideceğiz. Yani niye bilmiyorum. Derslerden mi artık, bakış açılarından mı? Genelde en çok bu iki bölüm sevişiyor ya. Yani tam da güzel mekanlarda buraya göre ayarlanmış. ODTÜ'nün mimarları çalışmışlar. Neyse. Mimarlıkla beşeri bilimler arasındaki yoldan gidiyoruz. Bu arada bunların koordinatlarını ekleyeceğim. Bir tane arkadaşımız istemişti İlk videoda detaylı anlatmadığım için. Koordinatlarını ekleyeceğim. Buralarda da o şeylerin adı neydi koşanlar? O ile mi başlıyor? Orienteering. Orienteeringçiler buradan koşmaz. Buradan kim koşacak lan? Burada pencerede insanlar var gerçi. Buranın risk oranı çok yüksek. Hep de biz de kuytu köşe, kuyu muyu buluyoruz ama millet şurada iş yapıyor. Neyse, şu kuyu şurada yapılabilir ama burada yapacaksan sessiz olman lazım. Bak orada millet bize bakıyor. İşte konfor açısından gayet düşük. <laughs> Gayet değil, oldukça düşük. Yani çok göz önünde ama denemeye değer olabilir. Ya da burayı beğenmediysen bunun favori bölümü var. Gel bak. Burayı beğenmediysen hemen döndüm buradan. Burayı ben bu arada çok beğenmedim ya. Biraz riskli. Geldin abicim buradan. Tamam mı? Burası ne? Beşeri bilimlerin biyolojiye bakan kısmı. Geldin abicim. Bak güneş ne güzel. Oh, tenimi ısıttı ya. D vitamini. Geldik buradan. Nasıl bu kadar hızlı bulduğumu düşünüyorsanız tecrübe. Şu havuza baksana. Havuza bak. İşte burada gerçekten orji döner. Burası tam orjilik mekan. Yani burada tüm fantezilerinizi deneyebilirsiniz. O yüzden yanınızda 2 adet zar taşımanızı tavsiye ediyorum. Hemen şöyle zarları gösterecek olursak. Şu pozisyon zarları. Şu da kaç posta? Mesela atıyoruz. Ne diyor? 69 4 posta. Burada. Ama mesela bak şuraya. Hiç rahat bir yer değil, değil mi? İşte o yüzden yanımızda yoga matı taşıyoruz. Hemen alalım. Ayrıca bu videonun sponsoru olan Sika'ya teşekkürler. Trendyol'dan bunu arkadaşlar 300 liraya alın. Linkini aşağı bırakacağım. Mantarlı, kaydırmıyor. Kaydırmaması çok önemli bir husus. Ayrıca 5 mm kalınlığa sahip olup dizleri hiç acıtmıyor. Neyse, yoga matımızı aldık. Şöyle atlayalım. Ne demiştik? 4 posta 69. Geldik, bunu serdik. Oh. Şu şekilde rotamızı biyolojiye doğru alarak gayet rahat. İnsanlar da yok. Belki kafanıza kombi düşebilir ama çok bakmazsanız problem olacağını düşünmüyorum. Evet, burası doluysa yan tarafta da aynı seçenek mevcut.
Yoga matını şöyle bir silkeliyoruz. Daha ne yapacağım onları? Değil mi? Bitti işimiz. 4 posta 69. Şimdi de siyasete doğru gideceğiz. Mimarlığı artık anlatmama gerek yok. Mimarlığın her yerinde pompake. <laughs> Biraz daha ücra köşeleri, siyasete doğru gideceğiz. Hadi yürüyelim. Evet, bölümümüze geldik. Biliyorsunuz ki ben siyaset okuyorum. Siyaset okuyan birinin böyle içerikler çekmemesi lazım diye düşünüyorum ya. Gözlüğümüzü takalım ya. Ha? Geldik ya bu bölümde de. Herkes çok ciddi ya. Ya salın kardeşim ya. Burada o yüzden bu binanın konumunda çok sevişilecek yer yok. Herkes tutturmuş da Karl Marx. Yok işte Adam Smith. Bırakın kardeşim bu işleri. Hayat böyle bir yer değil ya. Bak bugün yemekhanede rosto köfte var. Bak keyfine ya. Şu kulübeyi anlatacaktım ama şu an vazgeçtim. Hiç hoşuma gitmedi ya. Ergonomik açıdan zayıf. Yani bak kaç senedir buradayım. Buraya ilk defa geliyorum. Sizin için şu an anlık olarak yer arıyorum. Şurada biri var, sorayım ya. Hocam kolay gelsin.
Merhaba.
Bu binalar niye var merak ettim. Hep önünden geçiyorum da. Ne yapılıyor burada?
Sendika binaları hocam.
Öyle mi?
Evet.
Ha tamam. Sağ olun hocam. Ben de sevişilecek yerler arıyordum da videom için. Öyle bakıyorum ben.
İyi iyi. Kolaylıklar.
Sağ olun. Evet, doğru yerdeyiz. Burası sevişilecek yermiş. Çok ilginç lan. Hep de buradaydık amına koyayım. Bak. Şuraya geç. Dingo'nun ahırı. Yani bu anlamla mı kullanılıyor bilmiyorum da. Bura gayet iyi. Sünger kullanılmış, eskimiş. Maydanoz ekmişler. Allah Allah. Okulda böyle yerler olduğunu bilmiyordum ha. Şuraya bak. Aa. Sağlam. Gerçekten çok iyi. <laughs> Tahterevalli varmış şurada bak. Değil mi? Tahterevalli bu. Biri kaldırırken biri indiriyor. Hayat böyledir işte. Biri kaldırırken biri indirir. Çok iyi lan. Dinlendik, meditasyonumuzu yaptık. Son yerimize gideceğiz. Son yerimiz bir hayalet kasaba olacak. Bu sene okulun aldığı kararlar yüzünden etkilenen binlerce öğrenci var. Binlerce öğrencinin yokluğunda biz de tabii ki bu krizi fırsata çevirmemiz lazım. Kusura bakmayın, hazırlıklar. Evet, doğru bildiniz. Hazırlık bölümüne gidiyoruz. Hadi.
Bu videoya 15.000 beğeni gelirse günde 2 video atacağım. Evet. 15.000 beğeni istiyorum. Ne olacak 15.000 beğeni ne demek ya? Osuruk. Şu güzelliği kaçırıyorsunuz. Ah. Olsun, üzülmeyin. Zor dönemlerden geçiyoruz. Ülkecek. Bakalım. Zaten bomboş. İstediğin yerde seviş. Ama favori birkaç yerlerimiz var. Tabii ki de onları da göstermek isteriz. Yani buraya en son Epe'de gelmiştim. Ne zamandı Epe ya? 19'du, 19. 2019'da geldim. Kolum da ne kaşındı. Elif Kafe miydi? Elit Kafe. Adını biliyormuşuz. Şimdi şuraya bak. Issız. Çöl. Neyse, hazırlık E bloğa geldik. Dostlar. Zaten kimse olmayacağı için buradaki her yerde sevişebilirsiniz. Ama mesela şurada ayna duruyormuş. Yani hep bunu denemek istedim. Belki bu sene denerim. Şuradaki masa tenisi. Burası çok sağlam. Yine rahatlık bakımından düşük ama biraz fantazi yaşamak istiyorsan birebir. Yani kim, ODTÜ'de kaç kişi hazırlığın önündeki masa tenisinde sevişti. Düşünsene, kafayı yersin ya. Ben yapmak isterdim. Şurada, burada, her yerde. Süper. Int 17. Int 17'ye selamlar dostlarım. Hocam izliyorsan öpücükler. Muah. Hazırlıklar gözünüz arkada kalmasın. Ben sizin için hepsini yaşayacağım. Merak etmeyin dostlarım. Bura F blok mu? G blok mu? Bilmiyorum da. Buraya çok uğramadım ben de. Ama buralarda gayet güzel yerler. Furkan'ın F'si. Özledik ya. Hava da var ya o kadar güzel ki ya. Açın lan şu okulları ya. Açın kardeşim ya. Yazık ya. Neyse. Evet. Nerede bitirelim? Evet dostlar, bu videomuz da böyleydi. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız ilk siz haberdar olup ilk siz sevişebilirsiniz. Evet, sevişilecek yerlerimiz bitti mi? Bitmedi. Daha onlarca yerimiz var. Eğer bu videoya 15.000 beğeni gelirse üçüncüyü de çekeceğim. <laughs> Çok mu oldu lan? <laughs> Boğaziçi'ne yeni bir rektör atandı. Hepiniz biliyorsunuz, kayyum rektör. <laughs> Kayyum rektörler üniversiteleri rahat bıraksın. Özgürce bilim yapalım, özgürce sevişelim. Mehmet Naci istifa. Diren Boğun. Yaşasın öğrenci dayanışması. Öpüldünüz. Hepiniz öpüldünüz. Hadi bay bay. Mua.
İlk biz izleyeceğiz.
Aynen.
Eyvallah.
<laughs> Hadi bay bay.